Bazı hastalarda yağ enjeksiyonuna eğer uygun değil ise hasta, çözüm seçeneği olarak elimizde iki alternatif kalıyor. Bunların birincisi silikon protez kullanımı, ikincisi sentetik materyal enjeksiyonları. Ee, bu bölümde size silikon protezle popo büyütmeden bahsedeceğim. Silikon protezle popo büyütmede yine hastanın isteklerine uygun olacak şekilde popo için özel olarak üretilmiş silikon protezler, silikon implantlar kullanılıyor. Popomuzun iki kanadının arasında, yani tam o makatın anüsün üst kısmında kalan bölgede yaklaşık beş altı santimlik bir kesi yapıp silikon protezi sıklıkla kas içi plana yerleştiriyoruz. Burada özellikle cilt altı ya da kas üstü yerleştirmiyoruz. Kas içi ya da kas altı yerleştiriyoruz ki protez dışarıdan bakıldığında da dokunulduğunda da hissedilmesin ve anlaşılmasın. Silikon protezi aynı kesiden iki tarafa yerleştirdikten sonra mevcut yaptığımız kesileri öner-, onarıyoruz. Bazen hastaların yine muayene bulgusuna uygun olacak şekilde poponun dış kısmına, popoyu biraz daha yuvarlak göstermek amacıyla çok az yağ enjeksiyonu silikon protez ameliyatıyla beraber kombine olarak yapabiliyoruz. Bu popoyu biraz daha böyle yuvarlaklaştırıyor. Esasen görüntüyü biraz daha zarif hale, daha natürel hale getiriyor. Bu işlem genel anestezi altında ortalama bir bir buçuk saat civarında süren bir işlem. Çoğunlukla alınacak dikiş kullanmıyoruz. Kendiliğinden eriyen dikişlerle kapatıyoruz. Hastanede bir gece veya maksimum iki gece sizi misafir edeceğiz. Bu ameliyattan sonra direkt olarak poponuzun üzerine bir basınç olmaması gerekiyor. Yani burada ne yapıyoruz sıklıkla? Hastayı yatarken yatağı V, V harfi şekline getiriyoruz ki popo kısmı biraz daha boşta kalabilsin. Sırt üstü de yatsa bile. Ee, bu ameliyattan sonra sizin normal yaşantınıza dönebilmeniz için ortalama yedi on günlük bir zamana ihtiyacımız olacak. Nadiren yara iyileşmesiyle ilgili sıkıntılarla dikiş hattında karşılaşabiliyoruz. Bunlar sıklıkla pansumanla iyileşebilen problemler oluyor. Ve netice cidden çok zarif, çok güzel, gösterişli bir görüntü, gösterişli bir popo halini alıyor. Ben size bu ameliyatı eğer popo bölgesindeki belirginlikle ilgili, yani projeksiyonla ilgili sıkıntınız varsa, Latin, Brezilyan bir popo şekline sahip olmak istiyor iseniz gerçekten öneririm.